AK Parti, MHP ve DEM Parti'nin desteğiyle yeni bir süreç başladı. Bir grup terörist sembolik olarak silah bırakma gösterisi yaparken CHP lideri Özgür Özel de sosyal medya hesabından terör örgütünün sembolik silah bırakma adımını memnuniyetle karşılıyoruz açıklaması yaptı. Sırada sürecin yasal adımlarını atmak üzere meclis komisyonu kurulması aşaması var.
Şimdi AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, DEM, biz en azından üçlü olarak bu yola beraber yürümeye kararı verdik.
Sürece tepkiler de var. Bağımsız Türkiye Partisi kurucu Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın 2015 yılında yaptığı konuşma yeniden paylaşım ve izlenme rekorları kırmaya başladı.
Yapılacak olan iş, bak net Amerika'nın kafası, AK Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi işte beraber yapacak onları. Türkiye bölme senaryosu hayata geçtiğinde el altından 3 parti, HADEP, efendim Milliyetçi Hareket, AK Partisi bir olup Türkiye'yi bölecekler. Cumhuriyet Halk Partisi de göstermelik muhalefet yapacak. Tiyatro bu. Ben işin hepsini biliyorum. İç yüzü yani benim malumum. Ama millet ecnebi kafasıyla hareket edenlere evet dedi. Milli olan, dini olan insanların arkasına gitmedi. Ecnebilerin peşine gitti. Bakalım kim yanıldı. Bakalım kim batacak. Bakalım kim çıkacak. Bakalım kimin dediği doğru olacak.
Profesör Doktor Haydar Baş yine 2015 yılındaki bir konuşmasında da şu ifadeleri kullanmıştı.
Ama asıl hedeflenen iktidar HDP AKP iktidarıdır. AK Partisi şu, ben evet onların dediğini yapacağım ama yani bölünmeyi yapacağız. Olacak ama onunla beraber olursak halk nezdinde değerimiz kaybolur.
Evet.
Onun için MHP ile yapalım biz. MHP şimdi hatırlarsanız Ecevit döneminde karşı çıkıyordu. Ne kadar? 20 saat, 24 saat. Bir gün sonra geliyordu, inkar ettiği şeylerin tamamının altına imza atıyordu.
Evet.
Aynısını yapacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu huyu milliyetçiliğe ve millete uymaz. Ama maalesef karakteri bu.
Evet.
Beraber iktidar olacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi ile iktidar olacaklarını zannetmiyorum. O zaman AK Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi iktidarı söz konusu. Beraber olacaklar. Türkiye'nin parçalanması konusunda da HDP'le el altından işbirliği yapıp bu işi halledecekler.